Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce'de sayılabilen ve sayılamayan isimler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle nedir bunlar, bir onu okuyalım. İngilizce'de sayılabilen countable ve sayılamayan uncountable isimler doğru ve akıcı bir şekilde konuşmak için temel bir konudur. Sayılabilen isimler tek ifade edilebilen varlıkları, sayılamayan isimler ise bütün halinde düşünülen kavramları anlatır. Bu ayrımı bilmek hem günlük iletişimde hem de akademik yazılarda doğru gramer kullanımını sağlar. Ee, şimdi bir sayılamayan, sayılabilen isimlere bak. <clears throat> Evet, şimdi sayılabilen isimlere bakalım. Countable nouns'a yani. Bunlar nedir? Tek tek sayabildiğimiz isimlerdir ve nesnelerdir. Tekil ve çoğul halleri vardır. A, an ile kullanılabilir. Many, a few, several ile birlikte gelir. Örneklere bakalım. One apple, two apples. Apple'ı hem sayılabilen bir şey olduğu için, bir isim, bir nesne olduğu için one, two ile kullanabiliyoruz. A car, three cars, bir araba, üç araba şeklinde kullanabiliyoruz. Örnek cümlelerimize bakalım. I bought two tickets for the concert. Şu şekilde iki tane bilet aldım konser için diyor. E, burada ticket kullanılabil-, sayılabilen bir isim olduğu için da three ile tarzı bu şekilde e, çoğul haline getirebiliyoruz. She has a cat and three dogs. Onun bir kedisi, a cat and three dogs, üç köpeği var şeklinde kullanabiliyoruz. Şimdi sayılamayan isimlere gelelim, uncountable noun'lara. Tek tek sayılamayan madde ya da bütün olarak görülen isimlerdir. Çoğul halleri yoktur. A, an ile kullanılamaz. Much, some, a little ile birlikte gelir. Örneklerimize bakalım. Mesela water. Water'ı sayamıyoruz. O yüzden water'ı e, çoğul halini kullanamıyoruz. Yani waters diye yok. Money aynı şekilde monies diye bir şey yok. A money diye de bir şey yok. Information, bilgi. Bunları e, sayılamayan nesneler oldukları için bunları farklı türde kullanıyoruz. Örnek cümlemizde inceleyelim. We don't have much time. Fazla vaktimiz yok. We don't have times diye bir şey yok. Yani sayılamayan isim olduğu için much, some, a little ile birlikte bunu yapabiliyoruz. She gave me some advice. Bana bazı tavsiyeler var, verdi. Some ile kullan. Advices değil, some advice şeklinde kullanıyoruz. Şimdi karşılaştırma tablosuna bakalım arkadaşlar. E, tekil, çoğul bu şekilde. Countable, countable'lar tekil çoğullu vardır. A dog, two dogs şeklinde. Uncountable'ların yoktur. Milk, rice yani süt ve uncountable noun'larında milk, rice mesela bunlarda yoktur tekil çoğulluk. Süt ve pirinçte mesela. A ve an kullanımı countable'larda vardır. Uncountable'larda kullanılamaz. Çoğul eki countable'larda S ve S alır. İşte dogs şeklinde şu şekilde. Cats, dogs tarzında sayılabilenlerde. Ama uncountable'larda kesinlikle bu olmaz. Milks, rices diye bir şey yok. Quantifier'larına bakalım. Many, a few, several. Uncountable'larda da a little, some. Yani quantifier'lar genellikle uncountable'larla çoğunlukla kullanılır. Çünkü sayılamayan oldukları için e, miktarını arttırmak, azaltmak ya da miktar belirtmek için quantifier'lar kullanılır.
Örnek cümlelerimize bakalım, teker inceleyelim. Apple'a bakalım. I ate two apples today. Bugün iki elma yedim. Sayılabilen olduğu için S takısı almış. Chair. There are five chairs in the room. Aynı şekilde S takısı. Five chairs in the room. Student. The students are studying in the library. Öğrenciler kütüphanede ders çalışıyor. Bu da aynı şekilde students çoğul alabiliyor. There is water in the glass. Şimdi bakın, su sayılamayan olduğu için waters diye bir şey yok. There is water in the glass, yani bardağın içinde su var. Rice da aynı şekilde she cooked some rice for dinner. Rice da sayılamayan olduğu için S takısı almaz. Akşam yemeği için biraz pirinç pişirdi. Information da aynı şekilde I need more information about the project. S takısı almaz sayılamayan olduğu için proje hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Money de aynı şekilde sayılamayandır. He doesn't have enough money. Onun yeterince parası yok demek için money'i bakın S takısı alamıyoruz. Öyle bir şey yok. Yaygın hatalara bakalım. I need a money. Şimdi sayılamayan isimlerde A ve N takısı kesinlikle kullanılmaz. Bunu bir bu çok önemli. Buraya dikkat edelim. She gave me good advices. Ee, she gave me good advice. Şimdi advice da sayılamayan olduğu için S takısını almaması gerekiyor. Doğrusu she gave me good advice. Burada da I need some money. Bakın ne demiştik? Sayılamayan isimlerde A, N, işte S takısı yerine quantifier'lar gelir. I need some money olmuş. I don't have many milk. Böyle bir kullanım yok. I don't have much milk. Sayılamayan olduğu için many sayılabilenlerde, much sayılamayanlarda ya. O yüzden much kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Information'da da informations değil, bilgiler demek için öyle değil, information tarzında kullanılabiliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi almak için blog sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın.